Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Sürtünmesi yatay düzlemde paralel levhalar arasındaki K noktasından serbest bırakılan bir elektron sayfa düzleminden içeriye doğru olan bir B manyetik alana giriyor ve çapı X olan şekildeki çembersi yörüngeyi izleyerek T sürede manyetik alanına çıkıyor. Potansiyel farkı azaltılıp manyetik alanın yönü sayfa düzleminden dışarı doğru yapılırsa T süresindeki değişim ve elektron izlediği yörünge aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar elektronu K noktasından yani yüklü levhalar arasında bırakıyoruz. Eksi ise arkadaşlar şurası eksili yüklenir. Öbür taraf artı ise artıyla yüklenmiş olur. Arkadaşlar eksi eksi iter. Elektron buradan bu tarafa doğru hızlanarak hareket eder. Hızlan hızlanan tam şu noktadan geçerken elektronun hızına V kadar desem. Arkadaşlar levhalar arasında elektron hızlanınca levhalar arasındaki yapılan iş eşittir elektronun kazandığı kinetik enerji kadardır. Peki yapılan işin formülü yük çarpı potansiyel farktır. Elektronun yükü çarpı potansiyel fark eşittir. Kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 m çarpı V'nin karesi kadardır. Peki arkadaşlar parçacık V hızıyla manyetik alana giriyor. Tabii ki elektron bu tarafa doğru V hızıyla. Manyetik alanda hızın büyüklüğü değişmez ama hızın sadece yönü değişir. Peki manyetik alanda elektronu etki eden manyetik kuvvet yönü meşhur sağ el kuralı yöntemiyle bulunur. Arkadaşlar baş parmak hızı, dört parmak manyetik alanı avuç içi de etki eden kuvveti gösterir. Hız bu tarafa doğru, manyetik alan içe doğru, artı yüklü etki eden kuvvet yukarı doğru ama elektron eksi olduğu için elektronu aşağı doğru bir kuvvet etki eder. Elektronu etki eden manyetik kuvvetin ötürü elektron bu tarafa doğru döner ve çizdiği yörüngenin de yarıçapı çap kadarı x kadar. Peki arkadaşlar elektronu etki eden manyetik kuvvet, arkadaşlar manyetik kuvvetin ötürü elektron arkadaşlar manyetik alanda çembersel bir yörünge çizer. Unutmayın merkezi kuvvet denilen bir kuvvet yoktur. İçe doğru olan kuvvetlerin netine biz merkezi kuvvet diyoruz. Şu an merkezi kuvvet manyetik kuvvet görevi görür. Peki manyetik kuvvet eşittir merkezi kuvvete. Manyetik kuvvetin formülü elektron yükü Q, elektron hızı V ve manyetik alan şiddeti B kadardır. Arkadaşlar merkezi kuvvetin de formülü M V kare bölü R'dir. Buradan arkadaşlar hızlardan bir tanesi gidince yörünge yarıçapının formülü MV bölü QB kadar kalır. Arkadaşlar yörünge yarıçapının formülü bu kadardır. Peki arkadaşlar potansiyel fark azaltılıp voltaj azaltılıyor ve manyetik alan artık dışa içe doğru değil dışa doğru olsa. Manyetik alan dışa doğru ve manyetik alan şiddeti aynı dışa doğru böyle yazalım. Arkadaşlar manyetik alan ters yönüse artık elektrona etkeden kuvvet de ters yönü yani bu tarafa doğru gider. Peki arkadaşlar voltaj azalırsa Hız değeri ne olur? Arkadaşlar voltajla hız doğru orantılıdır. Voltaj azalırsa tabii ki hız değeri azalır. Hız değeri azaldıkça yörünge yarıçapı azalır. Elektron arkadaşlar daha küçük bir yörüngeye gider. Yani X üssü arkadaşlar X değerinden küçük olur. Peki periyodu ne olur? Arkadaşlar çizgisel hızla açısal hız arasında bir bağıntı vardı. V eşittir omega çarpı R formülü. Meşhur V var formülü. Peki yörünge yarıçapının formülü mv bölü QB idi. Q çarpı B kadardı. Şuradaki V yerine W çarpı R yazsam arkadaşlar R'ler birbirini götürür. R'ler birbirini götürür. W açısal hız eşittir. Açısal hız eşittir QB bölü M kadar olur. Arkadaşlar açısal hızın formülü 2pi bölü T'dir. 2pi bölü T eşittir. Arkadaşlar QB bölü M kadarsa buradan T'yi çeksem arkadaşlar T eşittir 2pi kök M bölü Q çarpı B kadar olur. Arkadaşlar cisim buraya girdikten sonra kütlesi değişmiyor, yükü değişmiyor, hızı değişmiyor, manyetik alan değişmiyor. Arkadaşlar T süresi de değişmez. Aynı T süresinde olur. Süre değişmez ama aldığı yol azalmış olur. T süresi sabit kalır ve X değeri daha küçük olur ve yukarı doğru hareket eder. Cevap şıkkımız burada arkadaşlar. X süresi daha küçük olur. Cevap şıkkımız C olur.